Geri sayım stüdyo konuklarımızla devam ediyor. Aysun Karaytuğ ve Savaş Divanlıoğlu ile birlikteyiz. Bugün haber özetlerini de aktarırken ilk madde Amerika'nın Arap koalisyonla birlikte IŞİD hedeflerini Suriye'de vurmaya başladığına işaret etti. Piyasada jeopolitik risk algısını nasıl buluyorsunuz diye sormak istiyorum. Çünkü son dönemde Rusya-Ukrayna'yı konuştuk, Orta Doğu'daki sıkıntıları konuştuk. Piyasada fiyatlamalarının çok anlık ve çok geçici olduğunu gördük.
Hı.
Ee, önümüzdeki dönemde bir düzeltmeyi tetikleyebilir mi ya da fiyatların içinde midir bu tip riskler? Ne dersiniz?
Valla ben e, şu anda yaşanan jeopolitik endişelerin e, global anlamda yayılmaya e, başlayacağını, daha e, kalıcı bir şekilde e, bunun e, geçici olmaktan çıkıp e, kalıcı olmaya evrileceğini düşünüyorum. Yani o, o A B D'nin hani IŞİD tarafındaki düzenlediği e, çatışmalardan tutun da Ukrayna-Rusya meselesine kadar, A B D-Rusya arasında soğuk savaşa kadar evrilebilecek bir süreçten geçtiğimizi düşünüyorum ve bu IŞİD örgütünün e, tahminimizden daha büyük boyutlara geleceğini ve bunların bir örgüt olmaktan çıkıp bir felaket haline geleceğini de düşünüyorum aynı zamanda. E, bu bağlamda zaten hükümetin ya da son zamanlarda siyasi anlamda çıkan söylemler bizi ciddi anlamda Batı tarafında zor durumda bırakıyor. Yani bu eğer ki basından basına yansıyan kadar e, takip ettiğimiz kadar yorumlayacak olursak A B D'nin bizden istedikleri var IŞİD konusunda. Yani bir defa e, sınır kapısının kapanmasını istiyor. Yani hiçbir şekilde sınır ticaretinin durdurulmasını da istiyor ve içerideki dini faaliyetlerin de artık bitmesini istiyor. E, e, aynı zamanda da IŞİD'e olan bütün finansal kaynakların durdurulmasını istiyor. Şimdi bu henüz söylendi mi söylenmedi mi bilmiyorum ama söylenmeye az kala bir durum yaşıyoruz. Muhtemelen de şu an mevcut iktidarın hoşuna gitmeyecek şeyler bunlar. Bir sınır ticareti durdurulamaz. Neden? Ekonomik aktivitenin daraldığı bir ortamda o tarafla e, ticaret durdurduğumuzdaki e, negatif tablodan bahsederler. İki, o dini faaliyetlerin Türkiye'de gerçekleşmiş olan o cami kurumlarının geç, e, yapmış olduğu faaliyetleri durdurmak demek A K P, A K P tabanını rahatsız edecek bir unsur demek. E, diğer taraftan baktığımızda o E, Ziraat Bankası gibi o İran'la ilgili gelişmelerin hani e, tekrar mercek altına alınması demek de tekrar böyle bir on yedi Aralık sürecini yaşamamız e, bir duruma kadar götürür şu anki IŞİD mevzu.
O zaman BIST'te bundan sonra hangi seviyelere bakmak gerekir?
Yani şimdi eğer ki bu Batı'nın isteklerini biz yerine getirmezsek bu sefer de uzun vadede IŞİD Türkiye'ye terör organizasyonu düzenler. Yani kaçınılmaz bir gerçek olur.
O zaman zaten hiçbirimiz değiliz ama dediğim gibi hani o basından takip edebildiğim kadarıyla ve gördüğüm kadarıyla tablo çok hoş görünmüyor.
Tabii hiçbirimiz siyaset analisti değiliz, onu da belirteyim.
O zaman BIST'i konuşmak çok anlamsız bir hale bile gelebilir. Yani şu an bile jeopolitik konumumuz itibarıyla hakikaten e, çok riskli bir ortamda olduğumuzu göz önünde bulunduracak olursak, en ufak e, oradaki gerginliğin hem ticari anlamda hem siyasi anlamda bizi negatif etkilediğini göz önünde bulunduracak olursak, şu ana kadar geçici olduğunu düşündüğümüz için tüm dünyanın bunu e, çok kısa fiyatladığını da eklersek buna, eğer ki bunlar kalıcı bir risk haline gelirse buradan zaten herhalde bir yirmi bin aşağıyı, yirmi bin puan aşağıyı konuşmaya başlarız. Ama dediğim gibi hani bunlar yönetilemez ise, yani e, şayet müttefiklerimizle uyumlu hale gelemez isek ya da e, IŞİD tarafında A B D'den kalıcı bir çözüm bulunamaz ise gibi madde madde ilerliyor. Yani bugünden yarına bir gelişme olamaz bu, mümkün değil. Bu bir süreç.
Peki küresel piyasalar açısından jeopolitik algı nasıl olabilir bundan sonra?
Şimdi benim söyleyeceğim şeyi siz söylediniz. Yani ben gerçekten siyaset analisti hiç değilim. Ee, bazı görüşlerim var.
Ben de değilim.
Ee, yani bir saat konuşurum bu konuyu. Kendi açımdan ama televizyonda bence e, yeri yok. Fakat şöyle bir durum var. Bence genel olarak yatırımcıların çoğu benim gibi. Yani uzaktan bunları takip ediyorlar fakat tam anlayamıyoruz orada ne olduğunu. Yani ben orada olan şeylerin kalibresi yüz ise o yüzün yirmisini bile anladığımızı düşünmüyorum. Orada ciddi bir yeniden yapılanma oluyor. E, olayların tümü birbirine bağlı gibi gözüküyor, yani Suriye'den Rusya'ya kadar. Ve işte bu IŞİD'le savaşma namına orada bazı yapısal değişiklikler yapılıyor. Onlar Türkiye'ye nasıl yansır, onları bayağı ciddi konuşmak lazım bir siyaset bilimcisiyle. E, fakat piyasalar tarafına baktığımız zaman şöyle şaşırtıcı bir gerçek görüyoruz. Bunları hiç fiyatlamıyoruz gibi evet. gözüküyor. Yani petrole baksanız işte çok uzun zamanın en dibinde, şimdi Orta Doğu'da bir karışıklık oluyor. Tamam, Suriye'de petrol yok, onu atladık. E, Irak'ta bayağı ciddi petrol var. Orada da diyorlar ki oralara dokunamıyor IŞİD.
İşte rafineriye geldi, işte kaynağına gelmedi petrolün deniyor vesaire.
Gelmedi. Peki gelmeyecek mi? Ya gelme riski yok mu? Ya yatırımcı olarak biz şunu düşünüyoruz. Biz biliyoruz bunu, IŞİD'i yener Amerika ve onlar kaybolur. Ya da hiçbir şey bilmiyoruz ve bu konuya tam olarak odaklanamıyoruz. Şimdi bence ikinci durum var. Ve birazcık da bizim kurbağa yapımız var son bir senedir. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. İşte kurbağayı da sıcak suya atıyorsunuz. Hafif hafif kaynatınca çok fazla bir şey fark etmiyor. Orta Doğu'da son iki senedir sürekli bir orada bir şey oluyor, bir, bir bahar oluyor e, ve biz bunlara artık alışkanlık kazandık gibi. Sanki yani tamam onlar olur Orta Doğu'da, yani çok da bir şey olmuyor en sonunda gibi bir görüşe sahibiz. Piyasalarda çok etkilenmiyor, okey.
O yüzden fiyatlamıyoruz. Şimdi bu ne demektir? Fiyatladığımız zaman çok ciddi fiyatlayacağız demektir. Eğer o olaylar gerçekleşirse, yani işte bu e, kitaplarda okuduğunuz siyah kuğu olayı aslında nedir? Hiç bilinmeyen bir şeyin gelip olmasıdır. Bu hiç bilim değiştirmesidir.
Ve de her şeyi bir anda değiştirdi.
Şimdi bu hiç bilinmeyen bir şey değil aslında, biliyoruz ama ne diyorum? Odaklanmıyoruz. O yüzden bir siyah, yarı siyah kuğu efekti yapabilir. Çünkü odaklanmadığımız şey bir anda olursa, orada gerçekten petrolle ilgili ciddi bir sıkıntı olmaya başlarsa, oradaki hostilite, düşmanlık daha da yükselirse, e, özellikle biz proksimite olarak, yakınlık olarak çok yakında olduğumuz için Türkiye olarak e, çok ciddi etkilenebiliriz oradaki olaylardan. Bunun olasılığı nedir? Hiç bilmiyorum. Yani gerçekten bilmiyorum olasılığını. Ama korkutucu biraz.
Evet, e, bir izleyici sorusuyla devam edelim. Tunç Karadeniz sormuş. Rusya'ya en önemli yaptırımın petrol fiyatlarının düşmesi olup olmadığını merak ediyorum. Ne dersiniz demiş. Öyle ise Rusya-Ukrayna anlaşmazlığı bitmeden dolar zaten güç kaybetmez demektir diyor.
Evet, ben e, çok kısa ekleyeyim. Yani Rusya tabii ki petrol fiyatları düştüğü zaman Rusya çok ciddi etkileniyor. En büyük e, gelir kaynağı e, petrol. Fakat oradaki petrol bitiyor değil, yani petrolleri var. Bir ara o petrolün fiyatı geri gelecek. Çünkü petrolün fiyatını düşürmek için ne yapabilirsiniz? Ya fiktif olarak petrolün fiyatını düşürebilirsiniz ya da petrol kullanımını azaltmanız lazım. O ne kadar mümkün yani, zaten ekonomiler acayip yavaş durumda. Petrol kullanımının bundan daha aza düşmesi çok zor. Öbür tarafta Amerika'nın toparlanmasını konuşuyoruz. Eğer Amerika'da bir toparlanma olursa, gelecek seneden itibaren genişlemesel adımlarla Avrupa'da bir toparlanma görürsek, belki de petrol kullanımının arttığı bir döneme doğru gireceğiz. E, o zaman petrol fiyatları böyle aşağıda kalmaya devam eder mi? Onu düşünmek lazım. Yani hani petrol fiyatını düşürelim deyince o çok kolay düşmüyor. Çok kullanılan bir malzeme olduğu için.
Ne dersin Aysun, petrol fiyatının geldiği son nokta için?
Şimdi e, baktığımızda uzun yıllar boyunca aslında bu petrol rafine, rafinerilerinin konumlanmasında e, çok ciddi bir coğrafi dağınıklık gördük. Yani birbirinden çok uzakta olan rafineriler var ve buraya ulaşmak her türlü maliyet oldu. Her zaman zaten arz talep sorunu yaşandı petrol mevzunda. Bir de bunun üzerine petrole ulaşım ya da petrol alt ürünlerine ulaşımda sorun yaşandığı için her zaman orada bir e, sıkıntı yaşandı. Bir de bunun üzerine işte e, bundan e, dört yıl önce de yaşadık. Hatta o zaman da hiç fiyatlara yansımadı. Yani Suriye meselesi e, çok ciddi bir şekilde yaşanıyordu. Amerika, e, A B D Suriye tarafında oradaki işgaller söz konusuydu. E, Tam da iki bin dokuz A B D ekonomisinin düzelmeye, daha doğrusu bu parasal genişlemeye başladığı döneme denk geldiği için kimse fiyatlamayı tercih etmedi tabii doğal olarak. Ama o günden bugün biraz farklı gibi e, görünüyor. Bir defa e, şimdi baktığımızda e, en çok sevindiğimiz şey ne diyorduk? Hani petrol fiyatlarının bizi rahatsız edici boyuttan çok uzakta kalması. Neden? İşte cari açık dedik, işte dış finansmanın kaynağı dedik. Her türlü, her işte dört dolarlık artış bir milyar dolarlık ek maliyet Dedi uzmanlar. Ee, ve bu bağlamda değerlendirdiğimizde hala bunu aslına bakarsak bir avantaj olarak göremiyoruz. Çünkü o da orada e, Batı yaptırımlarında da diğer taraftaki tehditlerde de işin içine hep petrol giriyor. Çünkü baktığımızda aslında e, oradaki ekonominin gücü siyasetin gücünden, coğrafi konumundan ve sahip olduklarından kaynaklanıyor. Yani petrol aslına bakarsak bugün niçin Rusya Ee, şey yap, niye bu kadar hala dik durabiliyor e, A B D'ye karşı? Çünkü biliyor ki Avrupa ya da çevre ülkeler petrol ve doğalgaz anlamında göbekten bağlı. Yani e, hem ihracat tarafında hem petrol tarafında bu kadar e, kozun varsa elinde hiçbir yaptırımını ciddiye almazsın tabii ki. Karşılıklı anlaşma yoluna gidersin bir şekilde. Bugün Rusya, Ukrayna o yüzden belki büyük risk haline gelmeyecektir ama ben Orta Doğu'daki gelişmelerden korkuyorum ülkemiz adına.